Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> ne yapıyoruz? Arkadaşlar benim kanalıma gidip tüm videolarıma nasıl bakarsınız onu göstereceğim. Haydi o zaman geçelim. Arkadaşlar benim kanalımın adını yazıyorsunuz, tamam mı? Sonra şöyle bir şey çıkacak. Ve on dört video diyor ama ben bir tane daha video attım, on beş oldu. Şimdi de bunu açacağım, olacak. Böyle basıyorsunuz. Sonra ne diyorsunuz? Bir dakika aşağısı koyalım. Heh. Sonra ne diyorsunuz? Böyle bir şey çıkıyor. Son attığım videolar falan çıkıyor. Bak bunu yeni attım arkadaşlar. Ee, siz şey edersiniz. Sonra şu var ya, şurada Yahya yazıyor gördüğünüz gibi. Şuraya basıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Ondan sonra burada benim e, tüm videolarım çıkıyor arkadaşlar. E, çok kolay. Ee, sonra ne gösterelim, ne gösterelim. Video çok kısa olacak ama e, nasıl, ne çekelim? Heh. Benim arkadaşlarımla biraz mesajları mesajlara bakalım mı? Yedim mi Yahya? Uy, mesaj atmış. Ee, şu, şu o şey dedi, yemek yiyeceğim dedi. Ben dedim yemek yedim mi Yahya falan demiş. Video çekiyorum şu an. Kayıttayım. Kayıttayım. <laughs> Merhaba de arkadaşlara. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi merhaba arkadaşlar diyor. Böyle biraz saygı, biraz saygı arkadaşlar. Bak merhaba arkadaşlar diyoruz. Bak. Bak ne yazıyorsa şimdi. Bir dakika yazsın öyle şey diyeyim. Bak ders başladı diye. Hayır. Tam on birde. Neyse. Bye bye. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay.